Bugün gayrimenkul uzmanı Ferhat Eran ile Diyarbakır'daki konut piyasasını konuştuk. İşte merak ettiğiniz soruların cevapları.
Aslında şöyle, tek Diyarbakır'da değil, tüm Türkiye'de bir e, ekonomik olarak bir sıkıntı içerisinde. Yalnız iki bin yirmi beşin son çeyreğinde bir açılma durumu bekleniyor. E, bayramdan sonra da bir hareketlilik bekliyoruz. Ama şu an mevcut piyasada e, nakit sıkıntısı olduğu bariz ortada. E, biz de gayrimenkul danışmanları olarak e, altı senedir bu sektörde olduğum için e, müşterinin nabzını birebir e, görebiliyoruz ve şu an piyasada bir dalgalanma var. Yalnız e, yükseliş ve e, alçalma durumları yer yer oluyor. Tabii bayram öncesi, sonrası, özel günler e, artışı ve e, talebi oluyor. E, yeni hastanenin açılma durumundan dolayı orada talep e, daha yüksek e, noktada. Oralarda dükkan, daire, e, konut, ticari alan daha fazla talep görüyor. Kayapınar'ın üst bölgeleri şu an daha fazla talep görülmekte. E tabi yer yer Yenişehir, e, Sur, Bağlar e, tarafları da görüyor. Ama mevcutta şu an Kayapınar'ın hastane kısmı, işte yeni yapılacak özel yerler, stadyum tarafları daha çok e, talep görüyor. E, ev sahipleri kira verdikleri dairelerde zorlanma aşamasına geçiyor. Hele ki depremden sonra bunun zorluğunu daha çok gördük. E, arabulucular tarafından e, uzlaşabiliyorlar şu an ama e, haliyle hala dosyalar var, hala devam etmekte olan e, meseleler var. Bunun için biz de elimizden geldikçe ne gerekiyorsa onu yapıyoruz şu an. Tüm Türkiye'de şartlar bu şekilde. Tabii Diyarbakır'da talep noktasında daha üst seviyelere geliyor. Diyarbakır haliyle güzel bir şehir ve bizim e, yaşadığımız bir şehir olduğu için bize e, bu bölgeye önemlilikle e, dışarıdan gelenlere biraz daha e, talep gördüğünü ve bura, buralardan yatırım yapmak istediklerini görüyoruz. Ama şu e, bir gerçek. Diyarbakır'da özellikle yeni e, alanlar biraz daha e, canlanma e, noktasına geldi. Özellikle e, Elazığ yol üzerinde bir e, kıpırdamalar var. Yeni inşaatlar var. Kentsel dönüşümden yeni yapılacak müteahhit firmalar giriyor ve özellikle bu gelişmeler bizi de heyecanlandırıyor. Önümüzdeki e, aylarda ve yıllarda e, daha net göreceğiz inşallah. Özellikle ticari alanlarda biraz vasat kalsa da e, konut piyasası hala canlı. Özellikle villa alanlarında Diyarbakır'da çok fazla villa oluştu ve bunun biraz da e, meşakkatini çekiyoruz, e, zorlanabiliyoruz. Yalnız şu an konut piyasası hala canlı, hala talep var. E, haliyle bize talep alıyoruz ama dediğim gibi ticari alanlar ve villalar biraz daha konut piyasasına göre vasat kaldı.
Kira artış oranlarını engellemen, engellemek için ilk önce konut satış oranını dengelemen lazım. Çünkü bir tayin sezonu var. Dönem dönem kiraların yüksek olduğu döneme giriyoruz ve e, biz de bu açıdan zorlanabiliyoruz. Ki artışı bırakın, biz artık kira e, kiralık daire bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü e, gelen e, kira e, alınan e, mülkü dengelemiyor. Onun için biz de ortada kalmış durumdayız. Tayin sebebiyle bizim yoğun bir talep aldığımız bir kesim var ama şu an e, piyasanın yükseldiğini e, çok net görebiliyoruz. E, tabii faiz oranları hala yüksek ama e, şu an Diyarbakır'da talep alınıyor ve daireler e, satılıyor. Özellikle temelden, inşaattan güven arz eden firmalara başvurup e, oradan satış gerçekleşebiliyor. Ama kira artış oranında da şöyle bir nokta var. E, kiralık daire azaldı ve azaldığı için talep görüyor. Arz ne kadar e, azaldıysa talep o kadar görüyor. Onun bir dengesini şu an kuramıyoruz. Şu anki süreç bunu gösteriyor ama ileride ne olacağını biz de kestiremiyoruz açıkçası. Özellikle yatırımcıların buraya e, görmelerini istiyorum. Ve inanın e, şehir planlaması olarak birçok şehirden daha iyi bir noktada gelişen, büyüyen ve istihdam alan bir yer.